Al götür Tuğkan abi.
Bakın arkadaşlar, bunlar eski balatalarım.
Tuğkan'ın mıknatısı götür.
Görüyorsunuz ne kadar kaldığını. Yeni balatayı gösteriyorum size. Farka bakın. Bu kadar fark var arada. Böylece motoru altından da bakma fırsatımız oldu. Bir sıkıntı var mı bakalım. Şu ayakkabı sürtmesinden oluyor. Şimdi diyeceksiniz motor ne kadar kirli. Kardeşim ben motora biniyorum ya. Yıkamıyorum yani. Ama motorum temiz bir motor. Güzel bir motor. Diğer tarafını da gezelim. Kayıtlı arşiv olsun elimizde. Usta motor kullanmaya başlamadan önce diyordum ki düşük kilometre olsun, düşük kilometre olsun. Sonra servise götürüp getirdikçe anladım ki servis bakımlı olursa kilometrenin çok önemi yok.
Yok.
Değil mi?
Aynen öyle. Yani yağ zamanında değiştikten sonra genel bakım yapıldıktan sonra
Ya çünkü benim önceki motoru ben kırk beş bin kilometre kullandım. kırk beş bin kilometre sonra ilk günkü gibiydi ya. Hatta daha iyiydi biliyor musun? Motor sesi de daha güzeldi. Daha güzel de gidiyordu.
aynen öyle. Kurumlar bakınca daha iyi performans sağlıyor.
Aynen.
Yakıtı falan malzemesi falan daha iyi yani.
Görüşmek üzere arkadaşlar.